Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün 270. gün. Evet aynen tam 270 gün önce bugün saç ektirdim arkadaşlar. Sonuçları paylaşayım hem de bazı sizinle bilgi alışverişinde bulunalım diye. Sonucum bu arkadaşlar, bakın. Şöyle elleyelim de biraz. Aşağı yukarı işte dediğim gibi 7 ay. Bak sonucumuz budur. Sonuçlarda memnunum ben şahsen. Siz de görüp yorum yazıyorsunuz zaten. Yine tekrar yorumlarda buluşuyoruz. Arkadaşlar yani bakın arada beyazlar da var. Dikkatimi çekiyor. Ekilen saçlar bunlar. Her neyse diyeceğim birkaç şey var. Öncelikle yorum yazan arkadaşlardan bakıyorum. Kimisi saç ektirenler, gelişimini izleyenler, kimisi de saç ektirmeyip ektirmeyi düşünenler. Saç ektirmeyenler için şunu söyleyebilirim. Düşünmeyin abi, ektirin. Yani hiç acımayın. Hani ve kötü bir yerde de ektirmeyin. Yani 3 kuruş fazla verin. Daha iyi bir yere gidin. Bu konu önemli yani. Paraya kıyılabilecek bir yerdir. Bunu bir kere yaptıracaksın sonuçta. Herkes diyor işte ikinci seansta, üçüncü seansta şu sonuçları aldım falan. Açıklığınız çok aşırı geniş değilse bir seansta her türlü hallederler arkadaşlar. Yani paranızı kaptırmayın. Bu ilk diyeceğim buydu. Yani hiç çekinmesin. Ektirecek arkadaşlar ektirsin. Yani hiç kafalarında soru işareti kalmasın. Yok utanır mıyım, rezil olur muyum, benimle dalga mı geçer? Öyle bir şey hiç olmuyor. Aksine söyleyesiniz bile geliyor. Bak saç ektirdim diyorsunuz. Bu ayıp değil arkadaşlar. İnsanların gözü anında alışıyor. Hele bir de izsiz böyle bir ekim yaparsanız o zaman daha bir tadından yenmez. Şu anda tam ışık karşıdan geliyor. O yüzden arkadaşlar şuralarda bazı kökler görünüyor olabilir ama sık yani bayağı bir sık aslında. Saç ektiren arkadaşlar ise, sonucuna devam edenler ise onlara da söyleyeceğim şu ki ilk 90 gün canınızı sıkmayın. Sabır evresi, insanın kafasına her türlü vesvese geliyor. Kötü kötü şeyler düşünüyorsunuz. Ya işte çıkacak mı, tuttu mu, tutmayacak mı? Tutmayanları gördüm. Ama genellikle tutuyor. Şöyle bir şey var. Yani eğer gittiğiniz saç ekim merkezinde sizin donör bölgenizden alınan greftleri muhafaza ettikleri yerde öldürmemişlerse bir türlü tutuyor. Tabii ön hat çizgisi ya da diğer yerlerde işte hani diken diken çim adam gibi hani çıkmamalı. Ön hat çizgisi iyi olmalı. Hani bunlar önemli. Hani el işçiliği çok önemli burada. Ama donörleri, işte greftleri öldürmemeleri lazım. Bir de donör bölgeden alımlar çok önemli.
İz bırakılmamalı. Dediğim gibi bunları iyi yaptırdıysanız zaten bir türlü sonuç alıyorsunuz. Ama 90 gün dişinizi sıkın arkadaşlar. Eski saçlarınız neredeyse çıkmıyor gibi hissediyorsunuz. Zaten en son ne zaman saçınızı 2'ye 3'e vurdurdunuz? Yıllar olmuştur. Ben şahsen öyleydi. O sebeple bunun hiç sıkıntısını yaşamayın. Bazen Instagram'dan yazan arkadaşlar oluyor. Ben de diyorum yani hiç dert etmeyin. Biraz sabredin. 100. günden sonra zaten her şey yoluna giriyor. 100. günden sonra bir anda uzuyor çünkü arkadaşlar. Yani garip. Ya çıktı mı çıkmayacak mı falan filan derken bir anda çıkmaya başlıyor falan. Hani gözünüzle gözlemleyeceğiniz bir şey değil bu. Zaman içinde oluyor. Çok yavaş ilerleyen bir süreç. Hani 100-150 güne yayılıyor bu süreç. O sebeple hiç heyecan yapmayın, panik de yapmayın arkadaşlar. Strese girmeyin. Şeytan aklınıza çok vesvese verir. Sadece belli başlı kurallar var. İlk 3 gün kaşımayın, vurmayın. Bu, olay bu. Ondan sonra 10 günden sonra zaten kabuk dökmeden sonra zaten bayağı bir rahatlıyorsunuz. Güneşe göstermeyin, top oynamayın, ne bileyim fitness yapmayın gibi ağır sporlar yapmayın. 40 günden sonra zaten her şey yoluna giriyor. Her şey serbest. O yüzden rahat olun arkadaşlar. Suat Çiçek Hoca'ya ektirdim arkadaşlar. Çok fazla soran var. Suat Çiçek Hoca Ankara'da. Instagram hesabı da Suat Çiçek S Hair diye bir Instagram hesapları var. 28 bin takipçisi falan var yani. Bu işte iyiler bence, çok iyiler. Arayın, görüşün. Selamımızı da söyleyin. Engin Hoca derseniz tanır. Gene yorumlarda buluşuyoruz. Sorularınızı hepsini cevap vermeye çalışıyorum. Sorun arkadaşlar. Yardımcı olurum yani. Yardımcı olurum dedim. Başımıza gelmiş. En azından destek çıkalım birbirimize <laughs> diyelim yani. Hani iyi oluyor, buradan sohbet ediyoruz. Güzel oluyor kimi arkadaşlarla. Bayağı bir faydasını gördüler yani benimle sohbetten sonra. Hani ben şu anda çok rahatım. Çünkü artık yani iş geçti, kurtuldum. Olayımız bu arkadaşlar. Hepinize şimdiden hayırlı olsun saç ektirenler. Güle güle kullanın. İnşallah saçlarınız fışkırır. Saç ektirmeyenler de hiç düşünmesin arkadaşlar. Kafasına takılıyorsa gitsin ektirsin abi. Çok basit. İlk 10 günden sonra zaten kimse anlamıyor bir şey. Merak etmeyin. Bir 3 gün 5 gün bir evinizde oturun. Ondan sonra rahatsınız. Zaten dışarı çıkacaksınız. Yazın ektirmemeye çalışın sadece. Yazın sıcakta, güneşte biraz sıkıntı olur. Şu sıralar süper olur. Yaza kadar kendinize iyi toparlar. Şimdiden hayırlı olsun herkese arkadaşlar. Görüşürüz. Yorumlarınızı bekliyorum. Haberleşiriz inşallah. Instagram hesabımı zaten açıklamalara bırakıyorum. Oradan da yazarsınız. Oradan da bol bol görüşürüz arkadaşlar. Şimdi diyeceklerim bu.
Son olarak bir de şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir saç yani. Bildiğin saç. Görüşmek üzere arkadaşlar.